Oğlum banyo zamanı mı geldi senin?
Anneciğim bir tane. <laughs> Sen duş mu alıyorsun anneciğim? Hadi keyiflen bakayım, nasıl keyif alıyorsun duş alırken? Hı?
Oğlum.
Keyif oldu benim oğlum. <laughs> Aşkımın keyif zamanı. Bak bakayım, oh bir de yat buraları da yıkayalım. Oh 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 de. Oh benim bebeğim. Oh.
Oğlum.
Oh. Ayakkabımızı da yıkayalım tekrar. Oh. Benim bebeğim suyu çok mu sevdin sen? Sevdin mi suyu annesi? <laughs> Hadi yat buraları da yıkayalım anne. Yat oğlum. Oy kuzum benim. Oh annesi ona hiç kötü bir şey yapar mı?
Boynunun altını da yıkayalım.
Dö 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 dö. <laughs> Oh bebeğim. Annesinin balığı.
Bak rahatladın mı oğlum şimdi? Gördün mü?
Sıcaklardan bunu almıştın değil mi oğlum?
Yılda bir kere yıkanır oğlum.
Ha? Köpüşler de.
Oğlum. Oğlum sen şimdi temizliğe mi başladın? Duş sonrası temizlik mi bu? He? Nasıl ama tertemiz oldun ya? He? Tertemiz oldun. Çakıl. Çakıl. Güvenmedin mi sen bizim temiz yıkadığımıza? Temiz yıkayamamışlardır bunlar mı dedin? Üstünden mi geçeceksin? Ne oldu? Neden oynamıyorsun? Hı? Ne oldu? Oğlum ne yapıyorsun sen burada? Hı? Ne oldu? Ne oldu? Ne gördün sen?
Korktun mu lan böcekten? Oğlum insan böcekten korkar mı ya? He? İnsan bundan korkar mı oğlum? Böcekten korkar mı ya? Sen kedisin lan. Sen nasıl bir korkaksın böyle? Hı? Ürkek kedi. Sen böcekten bile korkuyorsun ya. Hı? Küçücük böcekten korkuyorsun. Sabah da kuşları atlamaya zıplamaya çalışıyorsun. Hı? Bak gördün mü? Bak. Korktun mu sen? Hı? Bana zarar verir mi dedin? He? Bana zarar verir mi dedin? Buna mı bakıyorsun sen? He? Bak uçuyor, bak bak. Bak burada, bak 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 bak. Yakala yakala yakala. Yakala yakala yakala. Yakala yakala. Yakala yakala yakala. Yakala, koş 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 koş. Burada bak, burada. Burada burada burada. Burada burada burada. Bak bak bak. Burada bak, burada burada. Oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun sen? Hı? Ne yapıyorsun sen orada? Hı? Ne yapıyorsun? Keyif mi yapıyorsun? Hı? Keyif mi yapıyorsun sen? Tombiş çakıl. Tombiş çakıl. Sen keyif mi yapıyorsun orada? Hı? Bak bakayım bana. Keyif mi yapıyorsun sen? Hı? Bu nasıl bir keyif lan? He? Tombiş misin sen? Ne yapıyorsun sen orada? Keyif yapıyorsun değil mi? Hoşuna mı gidiyor? Burada yatmak hoşuna mı gidiyor? Serin mi orası? Hı?
Oğlum. Ne yapıyorsun sen orada? Hı? Ne yapıyorsun? Neden öyle duruyorsun? Hı? Neden öyle duruyorsun? Hı? Niye? Bu ne duruşu? He? Bu ne duruşu? Hı? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Evet, ben getirdim. Ya, o halde bulunca ambulansı ben çağırdım, evet. Tanıyor musunuz kendisini? Nesi oluyorsunuz siz?
Ha? Ne aramaya geldin? Ne arıyorsun sen? Ha? Buraya mı girdi sinek? Sinek buraya mı girdi? Ha? Buraya mı geldi? Ha?
Ne yaptın Çakıl? Niye yaptın? Neden? Niye benim çiçeklerimi yedin? Hayır, yüzünü bak bana. Neden yaptın? Niye benim çiçeklerimi yedin? Niçin? Bak bana. Bak orada duruyor çiçeğim. Neden yedin onu? Ha? Neden yedin oğlum? Neden yedin? Neden benim çiçeklerimi yedin? Hayır, cam açmayacağım. Çiçeğimi yedin sen benim. Bugün cam yok sana. Yemeseydin çiçeğimi. Oraya gidince saklandığını mı düşündün? Görüyorum ben seni. Çakıl. Niye yedin çiçeklerimi? He? Niye yedin? Kaç kez söyledim sana yeme çiçeğimi diye. Hayır, hayır, açmayacağım. Açmayacağım. Açmayacağım Çakıl. Sen beni üzdün. O cam açılmayacak artık. Çok kötüsün. Bütün çiçeklerimi yemişsin. Bak Çakıl. Çakıl bana bak. Bak bana. Bak bana Çakıl. Niye oradaki çiçeğimi yedin? Ha? Bak çiçeğime. Bak, bak çiçeğime bak ne olmuş çiçeğim. Bak çiçeğim nasıl yemişsin çiçeğimi.
Ne oldu bu çiçek? Ne oldu Çakıl çiçeğime? Ne yaptın çiçeğime?
Ne oldu? Hı? Ne oldu oğlum? Hı? Çakıl. Çakıl ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Hı? Ne anlatmaya çalışıyorsun?
Allah aşkına ne işte?
Oğlum. Oğlum. Ne oldu?
Çok mu özledin? Ha? Rahat mısın anneciğim? Sen iyi misin oğlum? İyi misin bir tanem balım? Balım. Ay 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 poz veriyor benim oğlum.
Hadi poz ver bakayım.
Ay. Hadi aç hadi ayaklarını. Arka ayaklarını aç anneciğim. Çakıl. Hadi aç arka ayaklarını oğlum. Aç anneciğim arka ayaklarını. Aç. Aç hadi arka ayaklarını. Hadi aç oğlum. Bak bak bak. Bak bak bak. Ah bebeğim. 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 Aferin benim oğluma. Dön bir de. Dön.
Hadi dans et bakalım bir.
Dön. Hadi sırt üstü bir dans et oğlum.
Hadi dans et.
Hadi dans et oğlum.
Hani dans ediyorsun ya da sırtın üstünde.
Hadi dans et anneciğim. Ay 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 balım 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 benim.
Sıcaklamış oğlum benim ya.
Ay benim oğlum. Oy oy oy.
Oo.
Dön bakayım anneciğim. Dön anneciğim. Dön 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 oğlum benim. Yerim yerim tatlılığını. Eşek. Eşek.
Tipe bak.
Eşek. Çok seviyorum seni.
Tipsiz.
Çok
Ne yapıyorsun? Ha? Uyuyor musun? Ha? Ne yapıyorsun?
seviyorsun oğlum. Sen nasıl bir güzelliksin. He? He? Sıcaklardan bunaldı mı bu göbüşün göbüşün bunaldı mı anneciğim sıcaklardan? Ondan mı? Ha? Çok seviyorum annem seni çok.
Oğlum. Ne yapıyorsun sen? Pencere süsü. He? Ne yapıyorsun sen? He? Ne yapıyorsun sen orada? Hava mı alıyorsun? He? Hava mı alıyorsun sen orada? He oğlum? Sen pencere süsü müsün? He? Ne yapıyorsun sen orada? Pencere süsü müsün sen? He? Sen pencere süsü müsün? Ne? Ne? Sen pencere süsü mü oldun? Sen pencere süsü mü oldun? He?
Ha? Ne var orada? Ne var aşağıda? Ne var orada? Ha? Ne var aşağıda? Oğlum. Ne var aşağıda? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Al de. Al. Bak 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 bak. Lan üşengeç, oturduğun yerden oynuyorsun hep ha. Şişko kedi. Şişko kedi seni. Şişko kedi. Güzel mi? Anam pe. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun burada sen? Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun burada sen? Ne yapıyorsun? Hı? Ha? Güzel mi hava? Hı? Serinliyor musun sen burada? Serinliyor musun? Hı? Serinliyor musun sen burada? Ha bir tane? Hı? Oğlum. Oğlum.
Hani oğlum hip hop dansı? Hani hip hop dansı oğlum? Hani hip hop dansı? Hani hip hop dansı? Öyle mi? Ha, tepinmeli. O zaman bir daha bir dön, sırt üstü dön. Çakıl bir sırt üstü dön. Oğlum. Bir sırt üstü dönsene. Şşt, bir sırt üstü dön. Aferin benim oğlum. Aferin. Yakalayayım mısın? Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Yakaladım, gel, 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 gel. Gel buraya gel.
Hangi maksatla?
Karahanlı'nın devletle derin ilişkilerini ifade etmek maksadıyla.
Mehmet Karahanlı cinayetin tek azmettiricisi olarak sunulacak.
Aslan Akbey'i Karahanlı mı öldürdü?
Devletimiz araştıracak, bulacak. Biz de onlara bu konuda yardım edeceğiz.
İyi oğlum hadi.
Selim, konseyini en kısa zamanda Bir arada görmek istiyorum.
Emir kendine bir öz eleştiri.
Oğlum. O nasıl oturuş öyle? Fare kılıklı. Konuşma zaten arkasına müzik ekliyor. Fare.
Şey de alınca. Aynen. Aynen, ne yapacaksın, hastalık. Size bulaşsa sizinki daha kötü. Büyük ihtimal korona geçirdiler.
Sen çok mu tatlı bir kedisin? Sen çok mu tatlı bir kedisin aşkım? Hı? Bayılıyor musun sen böyle yatmaya? Senin uykun mu geldi? Yoksa cilve mi yapıyorsun? Sen çok mu cilve yapıyorsun?
Ne? Ne? Ne diyorsun ne? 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 Ne oğlum? Ne diyorsun? Ne? Ne? Ne oldu? Ne? Ne? Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Evet, sevgili dostlar.
Sevgili dostlar.
Gel diyoruz gelmiyorsun. Açamadın mı kapıyı şimdi? Hı? Hadi aç kapıyı. Hadi. Aç hadi kapıyı. Aç bakayım kapıyı hadi.
Açamadın mı anneciğim sen kapıyı ha? Atamadın mı patilerini? Yetmedi mi senin patilerini oraya açmaya? Ha? Yetmedi mi anneciğim patilerim?
Kedi spor salonu varmış, oraya yazdıralım bunu.
Oğlum. Yetmiyor mu anneciğim patilerin açtırmıyor mu orayı aşkım? Burnunda mı açmıyor? E niye girmiyorsun zamanında? Hı?
En pahalı mamaları yiyorsun, yine gücün yetmiyor.
Hı? Ne oldu anneciğim? Ay sen ne kadar büyük bir kedisin öyle. Sen ne kadar güçlüsün. Aylum benim. Açayım mı kapıyı? Ama yaramazlık yapmak yok. Tekrar çıkmayı istemek yok. Anlaştık mı? Hadi istiyorsan tırman bakayım bir kapıya. Göreyim, kapıyı açmamı istiyor musun sen? He? İstiyor musun anneciğim? İstemiyor musun? Açacak mıyım? Açayım mı? Kapıyı açayım mı anneciğim? Kapıyı açayım mı? Allah'ım ben seni yerim ama.
Ne oldu? He? Ol bak saldırıyor bak ya.
Sen saldırmayı mı öğrendin ha? Sen ne yapıyorsun?
Kedi.
Aa, seni canavar, seni vahşi vahşi.
Hırçın kedi. Çakıl. Oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? He? He? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <clears throat> Çakıl. Çakıl. Ne yapıyorsun? Ne oldu? Oğlum çok acıktın mı sen? Çakıl. Çakıl. Çok acıktın mı oğlum?
Ne oldu oğlum? Hı? Ne oldu? Ne oldu? Özledin mi sen beni? Hı? Özledin mi? Göz kırp bakayım. Beni seviyorsan göz kırp hadi. Seviyor musun sen beni? Seviyor musun?
Kedilerin öpücük atmasıymış biliyor musun?
Çakıl, seviyor musun sen beni? Hı? Seviyorsan gözlerini kırpar mısın? Seviyorsan gözlerini kırpar mısın? Ben de seni çok seviyorum. Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Oğlum niye kıskanıyorsun annenin telefonunu? Kıskanma oğlum.
Ama oğlum ya bir dur.
Kıskanma. Oğlum. Günaydın oğlum. Ne? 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 Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne? Ne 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 istiyorsun ne? Ne istiyorsun? Ne? Ne? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? En çok gezen kedisi misin? Sen kaç tane il gördün? Kayseri, Konya, Sivas, Tunceli, Gaziantep, Adana, Mersin, İzmir, Muğla, İstanbul, Ankara, Eskişehir. Hepsini gezdin mi sen? Bir Karadeniz mi kaldı oğlum? Tamam. Orada bütün Türkiye'yi dolaşacaksın yani. Peki.